Fethullah Hoca bu konu için, barış için gerekirse el de öpülür, etek de öpülür demiş. Bu konuda ne dersiniz? Yani el öpmeye, etek öpmeye ben çok taraftar değilim de. Böyle bir adetim yoktur. Ancak yani barış için her iki tarafın da bir takım tavizler vermesi gerekecektir. Artık devlet şunu anladı. Bu iş biteceği yok yani. Yani ne bordo bereliler bu işi bitirir, ne özel harekatçılar bu işi bitirir, ne Mehmetçik bu işi bitirir. Bu anlaşıldı. Ne uçakla ne helikopterle bu iş biter. Çünkü bir sürü destekleyenler var. Bunun biteceği yok. Bitse 30 seneden beri biterdi. Anlaşma olmadan silah bırakma olmayacaktır. Bu anlaşılmıştır. Artık devlet bir bakıma bu gerçeği kabul ediyor ve Türkiye'nin önemli bir güç olması için bir takım şeyleri kabul edeceği anlaşılıyor. Bunun sonu federasyon olur mu? Eyalet sistemine geçilir mi? Bilemiyorum ama belki ilk aşamada geçilmez, belki yarı federasyon, böyle bir şey olur. Belki bazı alanlarda eyalet sistemine geçilir, bazı alanlarda geçilmez. Yumuşak bir süreç belki planlanır. Hükümet bir takım şeyler düşünmüştür mutlaka, bir takım isteklerini karşılayacaktır herhalde. Yoksa bu süreci başlatmazdı. Yoksa dediğim dedik diyecekse zaten bu süreci başlatmanın alemi yok. Yani mesela ana dilde eğitim olmayacak diyecekse bu sürecin zaten bir manası yok. Yani kendini çok bağlayıcı böyle çok radikal ifadeler kullanmasalar iyi olur. Mesela o gün başbakan böyle bir ifade kullandı. İşte Öcalan'a ev hapsi diye bir şey söz konusu olamaz gibi böyle bir takım şeyler söyledi. Teröre bulaşmış olanlar aftan yararlanamayacaktır falan filan dedi. Sanıyorum belki bunları kamuoyunu sakinleştirmek için, şehit ailelerini filan sakinleştirmek için söylemiş olabilir. Yani mesela birçoğunu belki de serbest bırakacaklar. Teröre bulaşmamış diyecekler, aklayacaklar, gönderecekler. Herhalde öyle olacak.
Kim bulaşmış, kim bulaşmamış. Zaten bunun tam da bir delili yok. Üst düzey olanların dışında. Zaten gerisi belli değil. Onlar hakkında da herhalde işte bu üst düzey olmadığı için teröre bulaşmamıştır filan diyebilecekler ve gönderecekler zannediyorum. Üst düzeyler ne olacak? Onlar da yurt dışına kaçacaklar. Rahat rahat yaşayacaklar. Herhalde belki bunlar 20-30 sene sonra başka bir kimlikle Türkiye'ye tekrar dönecekler. Böylesi büyük olaylar böyle halledilir. Dediğim dedik dersen hiçbir şey hallolmaz. Yani artık şunu herkes anlamış olmalı. BDP'nin milletvekili bile, bırakın PKK'nın dağdaki adamını, yani meclisteki adamı bile eline taş alıp polise atacak gibi hareketler yapıyor. Yani ben diyor militanım diyor adam. Ben diyor yani öyle milletvekili kravatlı falan sizin gibi değilim. Ben öyle narin süt çocuğu değilim. Ben diyor dava adamıyım. Milletvekili olduysam davam için oldum. Ben bunu çıkartırım, gene giyerim diyor. Dağdaki elbiseyi çıkarım diyor sokağa. Yani ben diyor böyle yetişmişim. Şimdi sen böyle bir teşkilatla karşı karşıyasın. Artık onlar dediği için değil. Zaten normalde de insan hakları gereğince de İslam'a göre de hakların verilmesi gerekir. İnat etmenin bir gereği de yoktur. Ama vatanın bölünmesi falan filan tabii ki bunlar kabul edilemez. Zaten şu anda APO'da böyle bir şey söylemiyor. Türkiye'nin bölünmesi falan zaten böyle bir şey istemiyoruz diyor. Yani bunun tek bu lafı yiyecek hali yok herhalde. Bunu kaç defa söyledi.